O seçim binaları kafalarına yıkılsın hepsinin de. Onların da Allah belalarını versin. Ya bu nasıl bir rezillik? Bu millete az az. Ben inan hepsinden nefret ediyorum. Hepsinden. Zıkkımın kökünü alın ya. Ne parası ya? Allah onları helak etsin. Kenan Evren de zamanda devran sürdü. Allah kötüleri helak etsin. Acılı günde seçim mi olur? Acılı gününde düğün mü olur? Bizler düzgün ol- olsak başımıza da iyi insanlar Allah nasip eder. Seçim binaları kafalarına yık. Hepsini. yüz elli bin lira aylık alıyor. Diyor ki seni seviyorum. Cumhurbaşkanıma da hepsine. Evet seviyorum ama hakkımı helal etmiyorum. Kediye sormuşlar müftü mü iyi kadı mı iyi? Miyav demiş. İkisi de aynı bok. Rus karıları olsa herkes evinde misafir ederdi. Niye etmediniz? İçim sızılıyor. Ne için sızılıyor? Dayanamıyorum. İmam da basar. Tayyip Baba da basar. O biri de basar. Hepsi basar. Nereye sallasam müdür. Bize her şey layık layık. Yok kapalı, yok açık, yok bilmem ne. İnşallah o seçim binaları kafalara yıkılsın.
Ulaşıma İstanbul'da yüzde elli bir buçukluk bir zam geldi. Vatandaş bu konuda ne düşünüyor?
Vallahi vatandaş ne düşünsün? Zaten bir belediyenin görevi, belediyenin amacı insanların yanında olmak, halkın yanında olmak. Ama maalesef inanılmaz bir e, e, zam geldi. Diyeceksin mazota benzine geldi. E, İ E T T mesela bir yetmiş beş iken yıllardır, yüz bin yıllardır, yüz bin yetmiş birden üç buçuğa çıktı. Yüzde elliye, yüzde altmışa çıktı. Yani yüzde beş yüz de gelse, yüzde bin de gelse biz bunları hak ediyoruz. Çünkü niye hak ediyoruz? Biraz bizler düzgün değiliz, dürüst değiliz. Düzgün insan hakkını arar. Çünkü bizler düzgün ol- olsak başımıza da iyi insanlar Allah nasip eder. Bizde bozukluk var. Biz ne dersek yap, biz sesimizi çıkarmazsak, sesimizi çıkarmazsak bu böyle olur. Anladın mı kardeşim? Adam mesela elli bin lirayı diyor ki ben size senin için varım. Senin için çalışacağım. Senin için varım ama kendisi yetmiş bin alıyor, bana on bin veriyor. Kendi yüz bin alıyor, bana on bin veriyor. Ben inan hepsinden nefret ediyorum. Hepsinden. Gerçek söylüyorum. Niye nefret ediyorum biliyor musun? yüz elli bin lira aylık alıyor. Diyor ki seni seviyorum. Aa ne kadar seviyorum. Ben de seni seviyorum. E sen kaç para alıyorsun? yüz elli. E ben on bin. E bu nasıl bir aşk? Bu nasıl bir sevgi? Böyle bir sevgi olur mu? E sen bal ye, ben bir şey yemeyeyim. Sen Allah için, insan için hizmet ediyorsan para almayacaksın. Ya zaten her yer bedava. Otele geçsen bedava, yemek yesen bedava. Bu milletvekilleri için de geçerli, Cumhurbaşkanı için de geçerli. Anladın mı? Partilere veriyor, trilyonlar veriyor. Sen partilere ne parası veriyorsun? Niçin parası veriyorsun? Bu vatana hizmet etmek bir sevgidir, aşktır. Seviyorsan gel bedava yap. Ya milletvekili olmak için trilyonlar veriyor adamlar. Doğru mu?
Mesela her yere git, ilçe binaları var. Ev bulamıyor insan. Bomboş duruyor o ilçe binalarındaki ofisleri. Doğru mu? Git Üsküdar'a bak, Kadıköy'e bak, bomboş. Senede bir defa lazım, oralar bomboş. Anladın mı kardeşim? Allah iyi insanlar nasip etsin. Ben bu insanları da kınıyorum. Ben Malatyalıyım. Ben deprem oldu gittim. Dört ay bir fiil burada kayıtlıdır. İnsanlara oyuncak, yiyecek dağıttım. Ama bu, çok özür dilerim. Bu kötü kötü günde seçim çıkarttılar. Ne seçimi lan? Git oradaki insanların halini görün görün. Git oradaki insanların ne kadar perişan olduğunu görün. Kadın gelmiş bana diyor ki kulağıma, iç çamaşır var mı? Bir kadın bunu söylüyor. Seçim. O seçim binaları kafalarına yıkılsın hepsinin de. Anladın mı? Birlik zamanı, bera- beraberlik zamanı, anladın mı? Şimdi insanlar bir afat olmuş, bir yıkım olmuş kardeşim. Anladın mı? Yıkım olmuş. Anladın mı? Yıkım olmuş, yıkım. Gece düşün. Gece yatıyorsun. Gece dörtte deprem oluyor. İç çamaşırından sokağa çıkıyorsun. Yani bunu Amerika'da gelse düzeltemez. İngiltere'de gelse düzeltemez. Ama biz birlikten düzeltiriz. Ama maalesef olmadı. Değil mi? Ve keşke seçim olmayaydı. Birlik, beraberlikten bu vatanı kurtaraydık. İnsanlar gerçekten perişan. Ya evi gitmiş, yıllarca çalışmış, barkı gitmiş. Malatya yüz bin yıllardır yapıldı. Hatay yüz bin yıllardır yapıldı. Bu bir anda yapılacak bir şey değil. Yani sihirli bir güç de olsa yapılmaz. Ben şunu söylemek istiyorum. Şunu söylemek istiyorum. Ben hakkı, hakkımı helal, ben hakkımı helal etmiyorum. Ben hakkımı helal etmiyorum. Neden etmiyorum? Cumhurbaşkanıma da hepsine evet seviyorum ama hakkımı helal etmiyorum. Neden etmiyorum? Kendileri yüz elli iki yüz milyar alırken bana vatandaşı on bin lira vermeyecek. Kendisi yemeyecek, vatandaşa verecek. Vatan sevgisi aşktır, sevgidir. Sevgidir, anladın mı? Tamam, ben de oyumu vermiş olabilirim ama ben hakkımı helal etmiyorum. Ben ekonomiyi düzelsin diye vermedim. Ben başka türlü verdim. Ama kızıyorum. Sen yüz elli bin alamazsın. Bu partilere yardımları bıraksınlar. Bu partilere para vermesinler. Vermesin kardeşim, ne parası ya? Zıkkımın kökünü alın ya, ne parası ya? Trilyonları veriyor, doğru mu? Bir de afişler yasaklansın, mitingler yasaklansın, pankartlar yasaklansın. Bunlar para ya. Para kardeş.
İki defa seçim oldu. Ya ne seçimi kardeşim? Acılı günde seçim mi olur? Acılı gününde düğün mü olur? Ya ölmüş iki yüz elli bin gün. Ya düğün olur mu? Cenaze var, düğün olur mu? Soruyorum sana. Sen evleneceksin. Cenaze var, düğün yapar mısın? Ha? İnsanlar sesini çıkarmadı. Ben hepsini de kınıyorum. Deveye sormuşlar niye boynuna gir, nerem düzgün? Kediye sormuşlar müftü mü iyi, kadı mı iyi? Miyav demiş, ikisi de aynı bok. Anladın mı? Ya cenaze iki yüz elli bin kişi ölmüş, iki yüz elli bin kişi. Siz farkında değil, ben oradan geliyorum. Ben burada yaşıyorum. dört ay Türkiye'de en çok ben orada kaldım. Videolarıma bakabilirsiniz. Yardım ettim, para verdim, çocuk, en çok çocukları mutlu ettim, sevindirdim. Ama burada seçim sevdasına düştüler. Anladın mı? Hepsini kırıyor. O seçim binaları kafalarına yık. Hepsini. Ayrım yapmıyorum. Hepsini yıkılsın. Gidin televizyondaki gibi değil değil. İnsanların düşün. Dörtte trilyonluksun. Dörtte bir deprem oluyor. İç çamaşırıyla sokakta, o karda, kışta, ekmek yok, bir şey yok. Çok mu seviyordu bu millet? Alıp getireydi, evinde misafir edeydi. Rus karıları olsa herkes evinde misafir ederdi. Niye etmediniz? O acılar o insanlar yaşamazdı biliyor musun? Ha oldu. Ya al bir odan yok mu? Bir odana getir, yerleştir. Ya bu Allah misafiri. Yaptın mı? Yapmadın. İçim sızılıyor. Ne için sızılıyor? Dayanamıyorum. Ya git tatile gideceğine git oradaki insanı al. Depremzedeyi getir. Biz bir şeyin farkında değiliz. Ya koca on bir vilayet yerine bir oldu. Ya kadın diyor ki iç çamaşır var mı? Ya bu nasıl bir rezillik? Yani bunu dünyanın Katar'ı da gelse düzeltemez, Amerika'sı da düzeltemez ama biz birlik olursak düzeltiriz. Anladın mı? Kolay değil, acı büyük büyük. Depremden sonra Allah belanızı versin vermeyebiliriz. Ya verebilir. Sana ne, bana ne? Anladın mı? İnsanlık partiyle mi olur? İnsanlık oyla mı olur? Ben Kılıçdaroğlu'nun yerinde olsaydım, selam aleyküm, aleyküm selam. Şu acıyı hep beraber yapalım. Şu insanların acısını yapalım, sonra seçim olsun. Ya cenazede düğün olur mu kardeşim? Benim içim yanmış. Vallahi ben burada esnafım. Dört ay ben orada gece gündüz. Allah'tan köyde evimiz vardı. Gece gidiyordum oraya. Yoksa dayanamazdım. Çünkü yeri yok. Soğuk. Sallıyor. He? Bu millete az az. Niye Hatay'daki benim canım değil mi? Mardin'deki değil mi? Malatya'daki değil mi? He? Geçeceksin bunları. Önce bizler adam gibi adam olalım. Ondan sonra ya bu böyle olmuş. Sen ne ektin ki ne biçiyorsun kardeşim? Domates ekersen patates çıkmaz. Sen iyi bir insan olursan düzgün, Allah da senin başına iyi bir insan verir.
Püslü, Müslüman, Müslüman olmayacağım, Müslüman olacaksın. Anladın mı? İşimize geldi mi balık oluyoruz. İşimize geldi mi dilki oluyoruz. Anladın mı? <laughs> Hataları bizde. İmam da basar, Tayyip Baba da basar, o biri de basar. Hepsi basar. Anladın mı? <laughs> Ya daha çok şeyler söylemek istiyorum da ama anlamazlar. Seçim zamanı yine aynı. Pankart nedir lan? Pankart nedir pankart? Miting nedir? O paraları depremzedelere vereydiniz. Yanınızda olaydınız. Ha o acı buraya da geliyor. Öyle bir dünya yok. Ne ekersen onu biçersin. Ben yazıklar olsun. Hakaretler, küfürler, Allah belanızı versin. Siz neye layıksınız? Ben veririm. Ben de şimdi Tayyip Erdoğan'ı eleştiriyor muyum? Evet. Oyumu da verdim mi? Evet. Ama eleştireceksin. Yanlışsa yanlış. Evet ben hakkımı helal etmiyorum. Etmiyorum kardeşim. Sen iki yüz milyar saraymış. Önemli değil. Saray, herkesin bir sarayı var. Çünkü büyük sen... He, yo yo. O ay, ayrı bir şey. Ama yüz elli bin alma be. iki yüz bin alma. Ya fen işlerinin müdür yardımcısının müdür yardımcısının makam arabası var. Bu ne lan? Bin bisikletine git. Yok hep müdür. Nereye sallasan müdür. Lan ne müdürü? Bir, bin metroya git. İmamoğlu sen de git. A- Almanya'nın senin bir özelliğin olsun. Peki bu Mercedes'e biniyor. İmamoğlu sen de met- metroya bin. Metroya bin. A- Almanya'nın başbakanı biniyor markette alışveriş yapıyor. Sen de bin. Senin bir özelliğin olsun. E sen ne farkın oldu bundan? Zam yapmayacağım dedin. Yapmayacağım dedi. Anladın mı? Ya ya önemli değil. Bize her şey layık layık. Birbirimizi sevmiyoruz. Komşumuzu sevmiyoruz. Yok kapalı, yok açık, yok bilmem ne, yok bilmem nedir bu ya? Ya biz de eskiden komşumuz öldüğünde mesela biz evimiz burada. Biz Üsküdar'da oturuyoruz. Televizyon açmazdık, televizyon. kırk gün televizyon açmazdık. iki yüz elli bin kişi öldü. E gittin mi sen? Şeye, Beşiktaş, Beşiktaş stadında oyuncak atıyor. Ya git oyuncağı al, çocuğun eline ver. He? Havadan olmaz hemşerim. Bak burada videolar açabilirim. Dört ay ben orada yaşadım. Türkiye'de en çok ben yaşadım. Anladın mı? İnşallah o seçim binaları kafalara yıkılsın. Kimin kul hakkı da yiyorlarsa kafalarına yıkılsın. Allah onları helak etsin. Anladın mı? Kenan Evren de zamanda devran sürdü. Kim kul hakkı yiyorsa diyorum. Bak kim diyorsa. Babam da olmak şartıyla. Allah onları bildiği gibi yapsın. Zaten <clears throat> imamın altı yedi kocası var.
İmam tek yönetmiyor ki. Şimdi altı yedi bir parti beraber o adamı seçerse onun hükmü olur mu? Soruyorum sadece sana. Olur mu sence? Çünkü ben oy verdim. Ben senden şunu yap diyeceğim. Anladın mı? Olmaz. Senin bir özelliğin olaydı imam ama olmadı. on iki on üç bin lira. Bir yere gidiyorsun elli bin lira. Eskiden aktarma vardı. Bir saat sonra bedavaydı. Bedavaydı ya. E ne oldu şimdi? Ama insanlar hak ettiği gibi yaşar. Sizleri seviyorum. Allah batımı, vatanımıza iyi insanlar nasip etsin. Güzel insanlar nasip etsin. Allah kötüleri helak etsin. Ama biraz da duyarlı olalım. Anladın mı? Duyarlı olalım. Biraz da dürüst olalım. Biraz da hırs. Mesela bizler merhametliyiz. Müslüman demiyorum. Müslümanız ama bir milletiz. Yakaladık mı affetmiyoruz kardeşim. Anladın mı kardeş? O yüzden Allah başımıza iyi insanlar nasip etsin. Bir de şunu söyleyeceğim. Büyükler bilir. İlkokula giderken sarı zarflar verirlerdi bize. Türk Hava Kurumu'nun. Senede bir yılda dört defa verirler. Türk Hava Kurumu'nun. Der ki bu zarfı al, baban para koysun içine. Bazen biz ya ekmek almaya paramız yok, korkumuzdan alırdık. Niye hoca bizi okulda bırakır diye. Yıllarca o sarı zarfı topladılar paraları. Türk Hava Kurumu. Yıllarca topladılar. Ya işte Kızılay mı? Neyse. Ya neyse. Abla sen, sen, sen konuş biraz sonra. Türk Hava Kurumu Kızılay. Ya kim olursa olsun. Belki yanlış anladım. Bu paralar trilyonlar topladı. Ne yaptılar? Yok yok. Sen araştır. Türk Hava Yolları resmi vardı. Resmi ben bilirim. Neyse. Bu paralar nerede? Bu paraları kimler yedi? Ya biz ek, yarım simit alamazken o zarfa para koyduk. Yediler. Onların da Allah belalarını versin. Yani şimdi bilmiyorum sarı zarf veriyorlar mı vermiyorlar mı ama o zaman veriyorlardı. Senede dört defa. Hoca dağıtıyor. Anladın mı? Sizleri seviyoruz. Allah vatanımıza hayırlı insanlar nasip etsin, başarılar.
Çok teşekkür ederiz.
Depre o şeyi unutmasınlar. Ee, o on bir ilimizi unutmasınlar. İnsanların sevgiye, aşka, her şeye ihtiyacı var. Vallahi bir güler yüze ihtiyacı var. Anladın mı? Lütfen unutmasınlar. Malatya'yı, Hatay'ı, <clears throat> hiçbir şeyi unutma. Gerçi acı büyük. Televizyondakiler gibi değil değil. İnsan iç çamaşırıyla sokağa çıktı. Anladın mı kardeşim? İç çamaşırıyla çıktı. Ama bunlar <clears throat> her tarafta keyif yaptılar. Eğer biz Türksek, birsek, beraberse Kürdüyle, Alevisiyle, Süryanisiyle, Türküyle beraber olalım. Onun acısını paylaşalım oradaki ablamızın, çocukların, insanların. Anladın mı kardeşim? Sizleri seviyorum. Allah kolaylık versin.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.